Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yine bir son dakika gelişmesi artık o kadar hızlı gelişiyor ki gündem arkadaşlar. Az önce bir video yapmıştım sizlere. O videoyu paylaşıma koyduğum anda yeni bir açıklama daha geldi. Üniversitelere uzaktan eğitim kararı artık kesinleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaz aylarına kadar tatil ediyoruz, uzaktan eğitime geçiyoruz dedi. Biliyorsunuz ki YÖK belirsiz tarih demişti. Artık belirli uzaktan eğitim kararı var üniversitelerde. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın dediğine göre KYK yurtları yaz sonuna kadar depremzedelere tahsis edilecek. Bu arada arkadaşlar biraz önce yurt ücretleriyle ilgili yönetmeliği sizlerle paylaşmıştım. Normal şartlarda yurt ücreti ödenir mi ödenmez mi, yönetmelik ne diyor? Bunu paylaştım ancak tatile girdiği için artık yurtlar muhtemelen bundan sonra üzerine yeni bir açıklamayı da Gençlik Spor Bakanlığı yapacaktır. Yurt ücretleri de haliyle alınmayacaktır. Onları da sizlerle paylaşmaya devam ederim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.